Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz İstanbul'a e, nişan merasimi için gelmiştik. Gelmişken de biraz gezelim dedik. Burayı ben hep merak ederdim. Boğaz Köprüsü'nden bir bayrak görünür geçerken. on beş Temmuz Şehitler Anıtı varmış burada. Oraya geldik. Burası Nakkaştepe.
Şehitler için dikilmiş ağaçlar.
on beş Temmuz Şehitler için anıt. Böyle her şehit için bir tane servi ağacı dikmişler. Hepsinin de isimleri yazılı. Hep merak ediyordum burayı. Bugün nasip oldu ancak. Her şehit için bir, bir tane ağaç, bir tane e, isimleri yazılı, bir tane servi dikilmiş. Böyle bir sürü ağaç var burada böyle. Yukarıdakiler de aynı öyle. Fahrettin Yavuz otuz altı yaşında diyor. Rabbim o günleri bir daha yaşatmasın inşallah. Eyüp Oğuz kırk beş yaşında. Tabii hepsini tek tek gezmemiz mümkün değil. Erol Olçok elli dört yaşında. otuz dört yaşında. Erkan Yiğit. Böyle serviler dikilmiş. Ercan Er kırk dört yaşında. Erhan Dural otuz üç yaşında. Rabbim ne canlar gitti, ne canlar gitti. Rabbim bir daha yaşatmasın. Yavrum on beş yaşındaymış. Engin Tilbeç. Sağlı sollu böyle buraya. Bu tarafta da aynı şekilde var. Böyle yoldan anıta doğru yürüyoruz. Demet Sezen otuz bir yaşında. Çetin Cam. Cuma Dağ otuz dokuz yaşında. Bir sürü ağaç. Hepsinde de isimler yazılı.
Burası da anıt. Bayraklarımız. Şanlı bayrağım her yerde dalgalansın. Bayrağımızı indirtmesin Rabbim inşallah. Hep bir bayrağı indirtmemek için şehitler oldu işte. Rabbim bir daha yaşatmasın. Çok merak ediyordum. Tam burası Boğaz. Boğaz'ın Çamlıca tarafı. Burada da müze varmış. Şimdi oraya gezeceğiz. Şimdi şu şehitliğe bir bakalım. Çok güzel bir abide yapmışlar. Sinem gelsene. Yine buralarda böyle on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde milletine düşman vatan haini bir güruhun darbe teşebbüsü milletin gizli sızı mücadele azmi ve şanlı direnişle karşılaşmış asker, polis ve sivil vatandaşı olarak iki yüz elli insanımız insanlıktan nasipsiz haine bir surette şehit edilmiş. iki bin yüz doksan üç insanımız yaralanarak gazi olmuştur. Makamları âli, Allah'ın rahmeti üzerlerine olsun. Amin. Bunlar da yine şehitlerin isimleri yazılmış. Çok güzel. Öyle bir şehitler abidesi yapmışlar. Ortada da böyle bir su fıskiyesi var. Burada da yine isimler yazılı. Burada da yine isimler yazılı. Boğaz Köprüsü'ne karşı tam yerine yapılmış bir şehitler abidesi. Çok duygulandım şu an.
Burası da mescit. Namaz kılmaya geldik. Kocaman mescit yapılmış. Çok güzel. on beş Temmuz Şehitler Müzesi'nin yanında. Aşağısı erkeklerin yeri. Burası da bayanlara ait.